Canlarım günaydın. Ay. <coughs> Pardon. Yatağımdan sesleniyorum sizlere. Shorts videomda da söylediğim gibi uyku modum kapalı. Ay bir tanelerim, ben böyle bir sıcak görmedim. Bu nedir böyle? Of. Hayır, sıcaklıyoruz bu sefer. E, tabii sürekli vantilatörün karşısında filan. E, az önce bolca hapşurdum. Of. Ay canlarım. Bir ara işte şeyle görüştüm. T T Net müşteri e, temsilcisiyle görüştüm yine. Vallahi bir şeyler yaptı ama bakalım. Hem dedim canlarıma günaydın dileyim. Hem de kısa bir vlog çekip göndereyim. Ee, bakalım çabuk yükleyecek mi? Biraz kopmalar oldu ama bakın hava aydınlandı bir tanelerim. Ay yok. Bu sıcakta uyunmuyor canlarım. Gerçekten ben böyle bir sıcak görmedim. Hayatım boyunca böyle bir sıcak görmedim. Hayır, işin kötü tarafı da bugün dışarı çıkmam lazım canlarım. Öf. Of. Neyse artık. Yine şapkamı takacağım mecburen. Size de vlog çekerim. <laughs> Ay vallahi canlarım. Uyumayı denedim. Yattım. Ben bazen böyle bir şeyler düşünürüm biliyor musunuz? Ay. En çok düşündüğüm böyle e, cam bir fanusun ama hiçbir şeyi kıramayacak onu böyle. E, cam kocaman var ya öyle yurt dışında cam fanus evler. Ormanın içinde böyle ağaçların arasında. Bolca yağmur yağıyor. Dışarıda vahşi hayvanlar ama bana bir şey yapamıyorlar. Ben o cam fanusun içerisinde uyuyorum. Hii, oh my god. Şahane. Ay öyle bir deneyim yaşamak isterdim biliyor musunuz? Hani bazen öyle şeyler düşünüp böyle e, hatta meditasyon yaparken kullandığım böyle dinlendirici sesler, e, bazen yağmur sesi indirdiğim uygulamadan. E, onu dinleyerek e, uyumaya çalışıyorum ama ay bu sıcaklarda hiçbir şey <laughs> fayda etmiyor canlarım.
Sizler muhtemelen bir bölümünüz kalkmıştır, işe gidenler. Bir bölümünüz ne güzel mışıl mışıl uyuyordur. Vantilatör de tam karşımda çalışıyor ama canlarım. Ay bak şimdi bak aklıma neler geliyor neler. Yoksa bir kahve içsem mi kalkıp? <laughs> Ay. Ya. Vallahi hiç uykum yok. <laughs> Ay. Of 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 of. Ay şöyle dedim yatağımda uzanayım. Bir sigara daha içeyim. Canlarıma kısa bir vlog çekeyim. Bakalım nasıl yüklenecek mi? T T Net lütfen yani artık. Aa, sıkılmaya başladım ben ama. Bak vallahi bırakırım seni T T Net. Ona göre. <laughs> Ay canlarım. Ee, e, e, e. Uyusun da büyüsün ninni. <laughs> Ay canlarım. Ay bu nevresimlerimi çok seviyorum. Aslında bunlarda çok güzel uyuyorum ama. Neyse yine uyuruz canlarım. Ne yapalım? Sıcak işte yapacak bir şey yok. Evet. altı dakikamız dolsun. Ondan sonra kapatayım canlarım. Şimdi ben bir kahve içmeden uyuyamam daha. Sanırım alışkanlık haline geldi bir tanelerim. Kahvemi de içerim. Ondan sonra yatarım ama çok geç kalkmamam lazım bugün. Of. İşte böyle dışarı çıkacağım zaman huzursuz uyuyorum canlarım. Yani panik atak mı var nedir anlamadım. Ay, önemli olmasa çıkmazdım vallahi. Bakayım artık. Of. Ay.
Canlarım, altı dakikayı doldurduk. Şimdi ben şöyle kapatayım. Gideyim bir kahvemi içeyim. Ondan sonra da artık ay zorlamak da olmuyor ki kendini. Zorluyorum ama bir türlü uykum yok, ne yapayım? <laughs> Sizlere güzel bir gün diliyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun, kalbinizce olsun bugün. Sizlere günaydın, bana da iyi uykular <laughs> diyeyim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum canlarım. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Bay bay.